Burçlara inanır mısınız?
Abi burçlara inanmıyorum ama hani arada böyle merakımdan göz gezdirdiğim için doğru çıkma ihtimali oluyor yani. Doğrularını falan okumuşluğum var öyle.
Yani genel olarak?
İnanıyorum.
İnanıyorum.
Neden?
Çünkü gerçekten özelliklerini taşıdığını düşünüyorum ve e, burcumda yazan haftalık ya da aylık yorumlarda gerçekten orada yazan şeyler çıkıyor. Bu yüzden inanıyorum.
Burcunuz ne?
Akrep.
Neden?
Nedeni çoğu hayal, yalan. Hayal, yalan.
Hayat yalan.
Yalan, yalan. Yani anlatma. Bir kelime konuşuyor, iki kelime ekliyor. Yok işte böyle oluyor, böyle oluyor. Hepsi boş. Yalan.
Valla burçlara pek fazla inanmıyorum ama bazıları bile hani insan hayatındaki gerçekleri söylüyor. Bu da nasıl oluyor bilmiyorum. Ama yine de inanmıyorum yani.
Ne burcusunuz?
Ben boğa burcuyum. Evet.
Yani genel olarak inanmıyorsunuz.
Yani ortadayım ya şu anda. Ne inanıyorum ne inanmıyorum diyelim.
Anladım. Siz?
Ben inanmıyorum öyle şeylere.
Neden?
Valla ben pek yani neden bilmiyorum da inanmıyorum yani.
Ama gerçekleri yani söylüyorlar biliyor musun? Şimdi hani bazen söylüyorsun işte yaşamında bunlar olacak, bunlar olmuş, bu değişiklikler olmuş. Yani bunları artık e, aya göre mi, şeye, doğuma göre mi gerçekleri söylüyorlar bazenleri işte. Yani ortadayım şu anda.
Efendim burçlara inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum.
Ne burcusunuz?
Koç.
Siz?
Koç.
İnanıyor musunuz?
Hayır, İnanmıyorum.
İkiniz de Koç burcusunuz. Biriniz inanıyorsunuz, biriniz inanmıyorsunuz. Peki inanmanızın nedenlerinden bir tane söyleyebilir misiniz?
Ee, çünkü bütün özelliklerini taşıdığımı düşünüyorum.
Ne burcusunuz?
Ee, Koç burcuyum. İnternetten özelliklerine baktığımda yüzde yüz uyuyor ve e, şey diğer arkadaşlarımın burçlarına baktığımda da onlar da uyuyor. O yüzden.
Siz neden inanmıyorsunuz?
Ben de tam tersi, hiçbir şey uymuyor.
İnanıyoruz yani.
Ne burcusunuz?
İkizler.
İkizler.
Yükselenim Başak ama.
Başak.
Başak. <laughs>
Hayır, inanmıyorum.
Ne burcusunuz?
Başak burcuyum.
Hiç inancınız yok mu?
Yok yani gereksiz geliyor bana, saçma geliyor. Sadece hani söyledikleri için biliyorum.
Peki.
Hayır.
Siz?
Abi kendi burcumdan başka bir şey bilmiyorum ben.
Ne burcusunuz?
Aslan. İkizler.
İkizler. Sadece burcunuza mı inanıyorsunuz?
Yani.
Evet.
Ne burcusunuz?
Akrep.
Mesela burç, e, başınızdan herhangi bir burçlarla alakalı inanıp da, inanıp da başınıza gelen bir şey oldu mu?
Yani ara ara öyle bakarım da. Yok yani öyle başıma gelmedi yani.